Arkadaşlar Afyon kartlarınızı
Kartımız olmasa da mı stüdyoya yapabiliyoruz? Aşağıda solcular gelince öyle diyor musunuz?
Evet diyoruz.
Allah Allah.
Hoş geldiniz.
Hayırdır ya? Bugün özel bir durum mu var?
Biz aslında Umre'ye gideceğinizi duyduk.
Nereye?
Umre'ye gideceğinizi duyduk. Öyle bir istihbarat aldık ama.
Bugün Riga'ya gidiyoruz. Konserimiz var.
Son kasetle ilgili olarak çıkacak olan yani havalimanı muhabirlerine söylediğiniz bilgi üzerine de okuduk gazetelerde.
Ne o?
Hoşumuza gitti. Son, en son haber. Kelebekten ne çıktı galiba? Havalimanı muhabirlerinden efendim. Yani bu yeni çıkacak olan Albümle ilgili.
Albümle ilgili. Stüdyodayım vallahi, tam gaz her gün oradayım, okumalar yapılıyor işte. Mixler, canlılar. Yok.
Geçer mi?
Geçer. Beni biliyorsunuz. Ama çok güzel bir albüm oluyor. Çok değecek beklediğine.
Bir de albümde iki parçanız var. Bilmem de işte otuz beş yaş.
Onunla o şarkı büyük ihtimalle albümde olmayacak. Yani Sezen'in haberi var bundan. Yanlış bir haber o yani.
Öyle mi?
Onunla falan evet. O şarkı
Bir de Roma'ya gideceğiniz şeklinde haberler çıkıyor.
Nereye? Hayır, yok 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 öyle bir şey yok. <laughs> Yok yok.
Müge Hanım'la birlikte gideceğiniz.
Yok yok.
Yaş otuz beş mi efendim de öyle bir şey haber çıktı.
Tabii otuz beş.
Oldu o kadar.
on yedi Ekim'de otuz beş oluyor.
on yedi Ekim'de otuz beş oluyor.
Bir kadar ne yapacaksınız efendim?
Konser var.
Doğum gününüzde buradasınız o zaman.
Buradayım buradayım.
Tarkan Bey, bize doğum gününüzde
Letonya.
No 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 no. Yok yok.
Süleyman geri gel.
Sağdan. The other place.